Akyüz Permit'ten herkese selamlar. Bu videoda ikamet izni başvurusu reddi ile karşı karşıya kalan bir yabancı ne yapması gerekiyor? Detaylarıyla size bunları anlatacağım. Anlatacağım konu başlıkları ise şunlar. İkamet izni başvurusu reddi nedir? İkamet izni başvurusu reddi sebepleri, İkamet izni başvurusu reddedildiğinde neler yapılabilir? İkamet izni başvurusu reddi üzerine yeniden başvuru, konu ile ilgili sıkça sorulan sorular ve dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Bunları size anlatacağım. Gelin şimdi konumuza geçelim. İkamet izni başvurusu reddi. Değerli arkadaşlar, ikamet izni başvurusu reddi izin alamayacak kişiler tarafından başvuru yapılması nedeniyle olabileceği gibi başvuruda yapılan usulü hatalar nedeniyle de olabilir. İkamet izni başvuruda bulunan yabancıların red sonucu ile karşılaşmaması için sürecin doğru bir şekilde yürütülmesi gerekir. Başvuruda bulunan yabancılar için önemli sonuçları olması sebebiyle videoyu dikkatle izlemenizi tavsiye ediyorum. Oturma izni başvurusu red kararı ile sonuçlanan yabancının ülkede ikamet etmesi mümkün olmayacaktır. Bu nedenle verilen karara hukuka uygun bir şekilde itiraz etmek oldukça önemlidir. Bu süreçte yasal temsilciden destek alınması muhtemel hataları önleyecektir. İkamet izni başvurusu reddi nedir? Türkiye'de ikamet etmek isteyen yabancı kişilerce gerekli usullere göre yapılan başvuruların yetkili makamlarca incelenmesi sonucu başvurunun yasal düzenlemelere uygun olmadığının veya başka bir sebebinin tespit edilmesi durumunda red kararı verilmesine ikamet izni başvuru reddi denir. Ülkemizde ikamet iznine ilişkin düzenlemeler altı bin dört yüz elli sekiz sayılı Yabancılar ve Uluslararası Koruma Kanunu'nda yer alır. Ayrıca kanunun uygulanması hakkında bir yönetmelik düzenlemesi de mevcuttur. İkamet izni ile ilgili bir konuda bu iki mevzuat düzenlemesi birlikte uygulama alanı bulacaktır. İkamet izni başvurusu reddi sebepleri nelerdir? İkamet izni başvurusu reddi çoğunlukla yapılan usulü hatalardan kaynaklanmaktadır. Ayrıca yapılan ikamet izni başvurusunun türüne göre de red sebeplerinin farklılık göstermesi mümkündür. Temelde oturma izni başvurusu ile ilgili olarak red sebeplerinden birkaçını şu şekilde sıralayabiliriz. Alınacak ikamet izni çeşidine göre gerekli şartların mevcut olmaması, yabancı ile ilgili verilmiş sınır dışı etme kararı bulunması, yabancının ülkeye giriş yasağının bulunması, kamu sağlığı için tehdit olarak değerlendirilecek bir hastalık taşıyor olması, Türkiye'ye gelince kalacağı adresin bilgilerini vermemesi, vize ihlali yapmasının ardından ikamet izni başvurusu yapmış olması, ikamet izni türlerinden kişiye uygun olmayan türe başvuru yapılması, vize muafiyet süresinin dolmasının ardından ikamet izni başvurusunda bulunması, Bahsetmiş olduğum bu nedenler sınırlı sayıda değildir. Bu örnekleri çoğaltmam mümkündür. Dolayısıyla oturma izni başvurusu yapılırken çok dikkatli olmak gerekir. Sürecin hukuki zeminde ilerleyebilmesi adına yasal temsilci yardımı almak önemlidir. İkamet izni başvurusu reddedildiğinde neler yapılabilir? Türkiye'de ikamet etmek isteyen yabancı gerekli bilgi ve belgeleri bir araya getirerek ikamet izni için başvuruda bulunur. Yetkili makamlar tarafından yapılan başvuru incelenir. Kanun düzenlemelere göre başvuruların incelenmesi tüm belgelerin teslim edilmesinden sonraki doksan gün içinde tamamlanmalıdır. Yapılan inceleme sonucunda yetkili makam başvuruya ilişkin bir karar verir. Olumlu olması durumunda yabancı hangi tür oturma izni için başvuruda bulunduysa o tür için belirlenen süre içinde Türkiye'de ikamet edebilir. Yetkili makamın yaptığı inceleme sonucu red kararı vermesi de mümkündür. Yetkili kişiler tarafından verilen başvuru reddi kararı ilgiliye tebliğ edilir. Yabancının bu karara itiraz etme hakkı bulunmaktadır. Yabancı red kararının kendine tebliğ edilmesinden sonraki altmış günlük süre içerisinde idare mahkemesine başvurarak ikamet izni başvuru reddi kararı için dava açabilir. Bu davanın hukuki niteliği iptal davasıdır. İkamet izni başvurusu reddi kararının yurt dışı temsilciliklerinden alınması durumunda ise Ankara İdare Mahkemesi'nde, valiliklerden alınması durumunda valiliğin yargı çevresi içinde bulunduğu idare mahkemesinde dava açılabilir. Yani başvurunuzu İstanbul ilinde yaptıysanız İstanbul'daki idare mahkemesine dava açabilirsiniz. İkamet izni başvurusu reddi üzerine açılacak bu dava bir idari işlem iptali davasıdır. Açılan bu dava yabancı lehine sonuçlanırsa idarenin almış olduğu red kararı iptal edilir. İkamet izni başvurusu reddi üzerine yabancının vize veya vize muafiyetinin sona ermesinin ardından on günlük süre içerisinde ülkeden çıkış yapması gerekiyor. Yabancının vize veya vize muafiyetinin olmaması durumunda red kararının kendisine tebliğ edildiği tarihten itibaren on günlük sürede ülkeyi terk etmesi gerekir. Yabancının başvuru reddi kararına yapacağı itiraz ülkeden çıkması gereken on günlük sürenin işlemesini durdurmayacaktır. Yabancının belirlenen on günlük sürede ülkeyi terk etmezse yabancı hakkında sınır dışı etme kararı verilir. Bu durumda idari para cezası uygulanması da mümkündür. Bu nedenle sürelere uygun hareket etmek oldukça önemlidir. İkamet izni başvurusu reddi üzerine yeniden başvuru nasıl yapılır? Red kararı üzerine belirlenen süreler içerisinde ülkeyi terk eden yabancının daha sonraki bir tarihte ülkeye tekrar giriş yapması mümkündür. Yabancı ikamet izni başvurusu reddi kararının kendisine tebliğinden sonraki altı ay içerisinde yeniden bir başvuru yapmak isterse, önceki başvurudan farklı bir ikamet izni talebi gerekçesi sunmalıdır. Yani farklı bir bahaneyle yeni bir e, ikamet izni başvurusu yapmanız gerekiyor. Red kararının kişiye tebliğinden sonra yeniden başvuru yapmak isteyen yabancı aynı gerekçeyle başvuru yapmak isterse red kararının tebliğinden itibaren altı aylık sürenin dolması gerekmektedir.
Buraya kadar ikamet izni başvurusu reddi ile ilgili temel kanuni düzenlemelerden ve uygulamadaki işleyişten bahsettim. Bunun haricinde ikamet izni başvurusu reddi ile ilgili karşılaştığımız bazı sıkça sorular var. Ben bu sorulara buradan cevap vermek istiyorum. Türkiye'de ikamet etmek isteyen yabancıların bu amaçları doğrultusunda ilettikleri taleplerinin Türk idari makamları tarafından değerlendirilmesi neticesinde reddedilmesi durumudur. Bu red, kişinin ikamet izni verilebilecek niteliklere sahip olmamasından ötürü de verilebilir. Usulü süreçte yapılan eksik ve hatadan ötürü de verilebilir. Diğer bir soru, ikamet izni başvurusu reddi hangi sebeplere dayanabilir? Şimdi usule ilişkin eksiklik ve yanlışlıklardan ötürü kişinin başvurusu reddedilebilir. Bunun yanında ilgili yabancının aranan nitelikleri taşımaması hakkında sınır dışı kararının bulunması, ülkeye giriş yasağının olması gibi sebeplerden dolayı kişinin kendisiyle ve somut durumla alakalı nedenlerden ötürü de başvurusu reddedilebilir. Veya idarenin kendisi hatalı değerlendirme yapmış da olabilir. Böyle bir şey de mümkündür. Diğer bir soru ise şu şekilde: ikamet izni başvurusu süreci nasıl ilerler? Kişi gerekli bilgi ve belgeleri bir araya getirerek ikamet izni alabilmek için başvurması gereken idari makamlara bu talebini iletir. Bunun üzerine belgelerin teslim edilmesinden itibaren doksan gün içerisinde yabancı kişinin başvuru incelemesi tamamlanır. Bu süreç neticesinde ilgili idari makam başvuruyu kabul veya reddeder. Diğer bir sorumuz, ikamet izin başvurusu reddi halinde kişi ne yapmalıdır? Yabancı kişinin ikamet izni başvurusunu ilgili makam reddederse bu reddin kendisine tebliğinden itibaren kişi otuz gün içerisinde ilgili makama itirazda bulunabilir. Kişi ayrıca kararın kendisine tebliğ edildiği tarihten itibaren altmış gün içerisinde idare mahkemelerinde iptal davası açabilir. Başka bir sorumuz, ikamet izni başvurusu reddedilen yabancının ülkeden hemen çıkması gerekiyor mu? Şimdi red kararı üzerine açılan idari işlem iptali davasında yürütmenin durdurulması istenmiş ve idare yürütmenin durdurulması kararı vermişse kişinin ülke dışına çıkması gerekmiyor. Ancak kişinin vize veya vize muafiyeti yoksa, yürütmenin durdurulması kararı alınmamışsa red kararının kendisine tebliğinden itibaren on gün içerisinde ülkeyi terk etmesi gerekir. Diğer bir soru, ikamet izni başvurusu reddedilen yabancı ülkeden çıkış yapmazsa ne olur? Evet. Yürütmenin durdurulması veya başkaca haklı bir nedeni bulunmayan yabancı için sınır dışı etme yani deport kararı verilir. Diğer bir soru, ikamet izni başvurusu reddedilince tekrar yapılabilir mi? Evet, fakat belirtmek gerekir ki red kararının yabancı kişiye tebliğinden itibaren altı ay içerisinde tekrar bir başvuru yapılacaksa ikamet izni için farklı bir gerekçeye dayandırılmalıdır.
Şimdi bu genel hususlarla ilgili dikkat edilmesi gerekenler nelerdir? Bundan bahsetmek istiyorum. Ee, anlattığım konularla ilgili bu videoda genel olarak oturma izni başvurusu reddi nedir? Bu kararın verilme sebepleri nelerdir? Verilen red kararının ortadan kalkması için izlenmesi gereken yol nedir? Red üzerine yeniden başvuru nasıl yapılır gibi soruları yanıtlamaya çalıştım. Ancak buraya kadar anlattıklarım oturma izni başvurusu reddi üzerine yapılacak genel işlemlerdir. Red kararı ile karşılaşılan her yabancının kendi somut durumu dikkate alınarak ona göre itiraz yapılmalıdır. Bu nedenle ikamet izni başvurusu red ile sonuçlanan yabancıların e, yasal temsilcisi yardımıyla süreci sürdürmesi önem arz etmektedir. Akyüz Permit ailesi olarak bizler Türkiye'de yaşamlarını sürdürmeye, eğitimlerini devam etmeye, yatırım yapmaya, mülk satın almaya, sağ, sağlık sorunları sebebiyle tedavi olmaya, denklik belgesi almaya, çalışmaya karar vermiş kişilerin her türlü sorunlarına destek olmaya devam edeceğiz. Abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.